Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti. Ben savaştayım, savaştım ve onlar yenildi. Bak insanları çözemedim ama sizi çözdüm. Özlemeyin ölünce ben çünkü zaten öldüm. İçimde hiç sıkıntı yok, her yerimi sarmış. Masallarda yetmiyormuş, uyuşturucu almış. Tutmasa da kuponlarım oynamadım zaten diye sevinmek mi komik yoksa kazanmak mı çare? Mutlu şeyler anlatmayı istiyorum artık ve çiçekleri sulasam da sevmiyorum, anla. Seni en son gördüğümde hala bir çocuktum. Bilmiyorum, saymıyorum ben kaç ilaç yuttum. İçkiyi bıraktım, bunu bir viskiyle kutladım. Sanma değişmek için biraz cesaret topladım. Kuşların ötmesi mi, şiirlerin bitmesi mi, hangi mevsimdeyiz bunu bilmiyorum, bilmelisin. Rorschach testi gibi bulutlara bak, bazen gereklidir maviliği hissetmelisin. Dar odada daralınca, hava kararınca, hasret hayatımı bitti sanki Ali Kırca Ustaları dinliyorum çalmasa da müzik öyle ezberledim ki onları, kasetleri bozuk.
gibi.
Güzel bir ev tutamadım deniz kenarında, oysa hazır param bile vardı evde icabında. Bir olmayan bir çekmecede uyakları sakla bazı ilaçların yoksunluğu hüzün kıvamında. Susmak istiyorum, konuşmadan yaşamak akıllıca olurdu ve derlerdi delirdi. Kasa başında düşürdün samimiyetini, çiçeklerde bir telaş var, yağmur gecikti.